Ay Halil, Halil.
Ne oldu hanım? Yine ne yaptım?
Bak şundan yaptırmak istiyorum duvarlara.
Duvar kağıdı mı yaptırmak istiyorsun?
Evet, evet ama aynısından.
Anne bize bir şey oldu sandık.
Ya sizin için ufak, benim için büyük bir şey. Ustalar girecek, buralar hep sıvanacak, çok iş var. Bak işten kaçamadı ya. Şimdiden sıkıldı Ayşe. Öyle öf pöf yok, bayram temizliği yapacağız.
Ya ne bayramı anne ya? Bayrama kaç ay var daha?
Tıp bayramı. <laughs> Kabotaj bayramı. <laughs> Saatli marif takvimine bakarız. Ne bayramıysa o bayramı artık. Haksız mıyım ama Selvi, siz de yapmaz mısınız? Bayram temizliği yapılır, bahar temizliği yapılır, kış temizliği yapılır.
Yani Zakire teyzem öyle saatli marif takvimine göre <laughs> özel bir şey yapmaz ama titizdir yani.
Belli ama. Ben dikkat ettim. Sen bayağı titizsin. Zakire teyzen sana iş güç öğretmiş. Hep onun yanında mıydın? O mu yetiştirdi seni?
Evet.
Annen, baban, başka kimin kimsen?
Yok. Başka kimsem yok benim. Zakire teyzem yetiştirme yurdundan aldı beni.
Dağhan? Ne yapıyorsun sen gecenin bu saatinde karanlıkta? Hı? Hırsız gibi.
Düşünüyordum. Sen ne yapıyorsun?
Ben su içmeye kalkmıştım.
Korktun mu?
Ya hiç de bile. Ne korkacağım?
Selvi. Annem seni bugün biraz üzdü. Onun adına özür dilerim.
Önemli değil. Özür dilenecek bir şey değil bu. Kadıncağız evini açtığı kızın neci olduğunu anlamaya çalışıyor. Hepsi bu.
Ama sana ne kadar değer verdiğini biliyorsun değil mi?
Tabii. Sabiha teyzeyi ben de çok seviyorum. Babanı, Ayşe'yi. Hatırlayamadığım bir duygu var bu evde. Tanıdığım ama unuttuğum bir şey. Aile hissi. Kötü bir sebepten de olsa bana bu hissi tekrar hatırlattığın için sana teşekkür ederim.
Çok derin, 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 derinlerimde ellerin bir armağan gibi Tanrı'dan bana, kış güneşinde altın kirpiklerin. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Belki zordur anlaması sessizliğimden. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Sen oku kelimeleri gözlerimden. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Belki zordur anlaması sessizliğimden. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Sen oku kelimeleri gözlerimden.
La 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 la. Sen oku kelimeleri gözlerimden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.